Yarışa hazır mıyız? Hazır mıyız? Gülçin hazır mısın Gülçin? Gülçin hazır mısın?
Devam.
Hadi bakayım Cafer. Herkes hazır mı? Herkes hazır mı? Devam, devam. Aferin, devam. Devam. Aferin, devam. Aferin size. Devam, aferin Cafer. Aferin Gül için. Aferin, devam. Aferin Gül için. Aferin sana. Aferin kızıma. Devam, devam. Daha hızlı.
Koş.
Aferin size.
Hani baba seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum. Devam. Devam, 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 devam. Aferin size. Devam, aferin Altun. Aferin Altun sana. Aferin Altun sana. Aferin. Hayvan eti yemiş Altun. Devam, devam. Aferin Hatice. Daha hızlı Emel.